Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle harika bir kıymalı lahana sarması yapacağız. Burada bir tane orta boy lahanamız var. Lahanayı bu şekilde yaprak yaprak ayırdım. İki gündür bu şekilde bekliyor. Gördüğünüz gibi gayet güzel yumuşadı. Bu şekilde yaptığınız zaman sarması daha kolay olur. Lahanayı kaynar suda haşlıyoruz. Şöyle baktığımız zaman lahana yumuşamışsa çıkartıyoruz. Çok da fazla haşlayıp eritmiyoruz. Aldığınız lahana ince ve yumuşaksa benim gibi iki üç gün bekletmenize hiç gerek yok. Benimki biraz sert olduğu için bu şekilde iki gün beklettim. Lahanamız soğurken biz de iç harcımızı hazırlayalım. İç harcımız için orta yağlı üç yüz gram kıyma, bir buçuk su bardağı yıkanmış pirinç, ben kırık pirinç kullanıyorum. bir çay bardağı kısırlık bulgur, bir çay bardağı domates rendesi, bir çay bardağı zeytinyağı, maydanoz, sarımsak, baharatlarımız kuru nane, kimyon, karabiber, pul biber. Salçam tuzlu olduğu için tuz eklemiyorum. bir yemek kaşığı salça. Biraz su ekliyorum. İç harcımız hazır. Lahanamızı kesebiliriz artık. Ortadaki sert kısmını çıkartıyoruz.
Ne büyük ne de küçük olacak şekilde kesiyorum. Lahanamızı kestim. Şimdi sarabiliriz artık. Çok da fazla doldurmuyoruz. Çünkü pirinçlerimiz içinde şişeceği için. Lahana pişerken kesinlikle açılma olmaz. Bu şekilde sarıp koyun. Aynı bu şekilde pişer.
Lahanamızı sardım. Bunu da buzluğa koymak için ayırdım. Saklama kabına koyup buzluğa koyacağım. Tavaya biraz sıvı yağ ekledim. Bir çay bardağı kadar. Şimdi de üzerine bir yemek kaşığı salça ekliyorum.
Arkadaşlar salçamızı kavurmaya başladık. Üzerine sos olacak.
Salçamız kavruldu. Şimdi üzerine su ekliyorum. Tekrar söylüyorum, salçam tuzlu olduğu için ben tuz eklemedim. Sizin salçanız tuzsuzsa tuzunuzu mutlaka ekleyin. Şimdi de üzerine yarım limonu sıktım. Suyunu ekliyorum. İsterseniz limonu üzerine doğrayıp koyabilirsiniz ama limonun kabuğundaki beyaz kısım acı yaptığı için yemeği, o yüzden ben suyunu sıkıp o şekilde ekliyorum. Tabak kapatıyorum üzerine. Pişmesi için ocağa aldım. Kaynadıktan sonra ocağın altını kısıyorum. Kısık ateşte pişiriyorum. Yemeğimiz pişti. Servis tabağına aldım. Gördüğünüz gibi gayet güzel görünüyor. Üzerine şu şekilde limon sıkıyoruz biz. Limon çok yakışıyor. O şekilde tüketiyoruz. Tadı gerçekten harika olmuş arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Burada videomun sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni videolarımın devamı için abone olursanız çok sevinirim. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz lütfen abone olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.